Çok değerli hocamız Abdullah Kesgin hocamızla birlikteyiz. Zayıflama iğneleri.
İğneler. Kilo veriyor, tamam. Kastan da gidiyor, kemikten de gidiyor, elektrolitler de gidiyor, vitaminler de gidiyor. Hepsi birden gidiyor.
Ama motivasyonun kaybettiğin yer, kaybolduğun yer değil, tam tersi aradığın yerde bulacaksın.
Aradığın yer, evet. Kilodan bizim muradımız beden bileşenleri olmalı.
Yani aynaya baktığında ne gördüğü değil, içerinin ne olduğu çok önemli.
İşte evet. Baskülde gözüken çok bir şey ifade etmez.
Çok bir şey değil.
Kilo verme iğneleri, zayıflama iğneleri öylesine zararlı ki bir kere...
Mesela ben bu iğneleri vuruyorum ama işte dediğiniz gibi protein alımıma dikkat ediyorum, sporumu yapıyorum.
Evet.
Böyle bir paralellik olabilir mi yoksa bu bir hayal mi? Spor yaparken bir ağırlığı, evet kaldıramayacağım bir ağırlık, kırk beş kilo ama ben onu denemeye çalışıyorum ya.
Evet. Evet.
Kasıma diyorum ki bak sen bunu bir gün yapabileceksin.
Evet. Kalp yetmezliği ülkemizde arttı. Çünkü gönderdiği kanı geri pompalayacak kadar bacak kası yok.
Bacak çalışmıyor.
İğneye bir bütçe ayırıp da iğne oluyorlar.
Hı hı. Ya da başka şeylere.
Ama spor kulübüne gitmiyorlar.
Efendim hoş geldiniz. Neydi? Ahım şahım sohbetler. Hep hayatımız ahım şahım olsun ama bunun için de emek verelim, araştıralım. Her şeyden önce kendim için olduğu kadar senin için de olan hayatları yaşayalım. Ne yapıyoruz? Abone oluyoruz, yorumları yazıyoruz, soruları yapıyoruz. Biz yine kimleyiz? Kimdeyiz? Çok değerli hocamız Abdullah Kesgin hocamızla birlikteyiz. Hoş geldiniz sevgili hocam.
Sağ olun.
Bugün ben çok merak ettiğim bir şey soracağım. Ay sormakta da çok çekiniyorum ama çekinmeyeyim değil mi?
Lütfen aklınıza geleni sorun ve aklınıza gelen kelimelerle sorun.
Tamam.
İlk gelen kelimelerle.
Hocam söyleyeyim mi?
Yanlış da söyleseniz ben doğru anlayacağım.
Hocam bizim öncelikle bütün insanlığın bir e, kilo algısı var.
Evet.
Orayı, e, orayla baş etmemiz gerekiyor.
Evet.
E, ve baş etme yöntemimizde biz kendimizde, sağlıkta, doğada, yaratılışta, hekimde, yani hikmet sahibi hekimlerde ararken bizim kulağımıza, gönlümüze bir şeyler kaçıyor.
Evet.
İşte iğneler çıktı, zayıflayabilirsin. Zayıflama iğneleri, zayıflama ürünleri.
İğneler. Evet.
Ve bu zayıflama iğneleri biz asla hayır istemiyorum diyen bir arkadaşımız geliyor. Çok kilo vermişsin diyor. İğneyle ama aramızda kalsın diyor. Gönlünüzü aklınıza düşürüyor. Olsun mu?
Evet.
Sonra duyuyorsun ki birisi diyor ki çok sağlıklı, öbürü diyor ki çok sağlıksız.
Evet.
Böyle arada sıkışıyoruz. Yani böyle bir araf haliyle bu kiloyla uğraşanların bir mücadelesi var.
Evet.
Bizi aydınlatın.
Pekala. Gene en temelden başlayacağız. Adım adım yüksel, yükseleceğiz yukarıya doğru. Öncelikle kilo kavramını bir çalışmamız gerek.
Hmm.
Kilo. Yani bir gene bir kadından bahsedelim.
Hı hı.
bir altmış beş boyunda, dünya ortalaması bir altmış beş, ülkemizin de ortalaması bir altmış beş bu arada.
Hı hı.
bir altmış beş boyunda Bir kadından bahsedelim. Kendisini, kendisi diyor ki, herkes ona söylüyor, senin kilo fazlan yok ki diyorlar örneğin.
Hı hı, hı hı.
Veya senin kilo fazlan var, biraz kilo vermen lazım. Ya da senin çok az, kilon çok az senin, biraz kilo alman lazım. İşte burada kişinin kilosundan bahsederken basküle çıktığında basküldeki rakamdan bahsediyorlar. İyi de bu kişinin diyelim ki bu bir altmış beş boyunda ve yetmiş kilo bir kadından bahsedelim. bir altmış beş boyunda yetmiş kilo bir kadından bahsedelim.
Hı hı.
Bu kadının, bu yetmiş kilogramlık kadının
Hı hı.
ağırlığının birçoğu ödem kaynaklı olabilir. Bel çevresi yağ kaynaklı, yaygın yağ ve selülit kaynaklı, lipödem kaynaklı olabilir. Karaciğer yağları kaynaklı olabilir ve visceral, yani batın içi visceral, çok tehlikeli olan visceral yağ kaynaklı olabilir. Ya da kemikleri çok yoğundur ve fazla kaslıdır. İşte şimdi burada ya da hamiledir mesela. bir altmış beş, bir altmış beş boyunda yetmiş kilo bir kadın ama hamile, çocuk var içeride.
Hı hı. Hı hı.
İşte kiloyu artık beden bileşenleri şeklinde algılamalıyız.
Hı hı. Artık özellikle değil mi hocam?
Ha, şu an artık evet bilgi çağındayız.
Yani en, en net şöyle anlatılıyor.
Bilgi çağındayız.
altmış sekiz kilo pamukla altmış sekiz kilo demir.
Ha.
Aynı görünümde mi?
Demir. Evet, aynen öyle. Aynen öyle.
Bunu aklımıza getirmek bile yeter.
altmış sekiz kilo demir bir çubuk gibidir.
Evet.
altmış sekiz kilo e, pamuk.
Bu odayı kaplar neredeyse.
O da aynen öyle. Ha. Öyleyse biz madem ki insan, insan şöyle düşüneceğiz, tamam mı? E, sokak ağzıyla konuşalım. Sokak terminolojisiyle konuşalım. İnsan kemik, kas, eklem ve sudur.
Hı hı.
O zaman biz beden bileşenlerinden bahsederken bir insanda kemiği arttırmalıyız, kası arttırmalıyız, sağlıklı miktarda su içermesi sağlamalıyız bu vücudun.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Eğer bu insandaki kilo lipödeme, ödeme ve yağlara bağlıysa o zaman bu kişi az bir insan aslında. Az, çok az.
Hı.
Geri kalan hepsi yük ve toksin, hepsi yük yani.
Ne güzel anlattınız.
Hepsi yük.
Yük.
Yük yani. İki tane kadın, ikisi de altmış kilo. Bakın iki tane genç kız. Şimdi kulübe genç kız getiriyorlar, emanet ediyorlar bana. Hocam işte biraz sorunlar var, ilgilenir misin? Tabii. İki tane genç kız, yirmi altı yirmi sekiz yaşlarında ve her ikisi de altmış kilo. Birisi geniş omuzlu, bacakları kalın. Bir şey giydiğinde pant- pantolon tam oturuyor diyelim ki. Bacakları kalın. Beli yetmiş dört santim. Beli, kızın beli. İkisi de altmış kilo bakın. Birisi e, sağ, e, olması gereken, olması gereken. Beli yetmiş dört santim, bacaklar kalın, sırtı geniş. E, diğer altmış kiloluk kızın beli doksan santim.
Hı
Şimdi ikisi de altmış kilo. Birisinin beli yetmiş dört santim, birisinin beli doksan santim.
Hı hı.
Omuzlar daracık, kafa ve şöyle aşağı iniyor. Hiç, omuz hiç yok yani.
Hı hı.
Boyundan itibaren vücut geri veriyor. Bütün kilo bel ve popo çevresinde.
O zaman tartıda şunu diyemezler sohbette. Biz ikimiz aynı kiloyuz.
Hah! Kilo kavramını artık aşmamız lazım. Madem bilgi çağındayız, biraz açacağız bunu.
Aşmamız lazım. Hmm.
Kilodan bizim muradımız beden bileşenleri olmalı.
Evet.
Kilo vermelisin. Ya şimdi <clears throat> görmüyor muyuz ki mesela bazı insanlar var. Kolesterol ilacı kullanıyor, tansiyon ilacı kullanıyor, ateroskleroz, damar sertliği var ve romatoid artrit ve artrit başlamış eklemlerde, mafsallarda kireçlenme başlamış ve bu kişi ceket giydiğinde göğsü göbeği bir. Fazla kilosu yok gözüküyor. Ama işte bu kişide kas hacmi az. Kemikler boş. Kuş kemiği gibi, içi boş, boru gibi kemik.
Hmm.
Halbuki sopa gibi olması lazım.
Yani aynaya baktığında ne gördüğü değil, içerinin ne olduğu çok önemli.
İşte evet. Baskülde gözüken çok bir şey ifade etmez.
Çok bir şey değil.
Evet.
Tamam.
Evet.
Peki hocam, bütün bunlardan sonra şimdi hepimizin çok merak ettiği bu zayıflama iğnelerinin, mesela benim duyduğum kadarıyla e, evet çok zayıflıyor.
Evet.
Hiç açlık bir hormon varmış.
Evet.
Ne hormonu bilmiyorum ama sanırım onu G L P hormonunu e, yok mu ediyor hocam?
G L P. G L P bir evet. Evet.
Ya da erken salgılatıyor.
E, erken salgılatıyor adeta. Evet. Ha.
E, ve bu G L P hormonunu salgılattığı hiç, hiç açlık hissetmiyorum diyor.
Evet, adeta.
Ve diyor o yüzden de diyor ben diyor bir öğün azıcık yiyorum. Kusmalar oluyor bazılarında. Benim çevremde kullananlarda da öyle oluyor.
Evet.
Hiçbir şey yiyemedim diyor. Zayıflıyorlar. Gerçekten çok zayıflıyorlar ama mesela benim gözlemim kaslar böyle sallanıyor.
Evet.
Burada böyle kaslar inceliyor vücut ama
İşte ha kilo veriyor.
evet.
Kilo veriyor. Yalnız e, tıbbın tanımındaki kiloda kiloyu vermiyor. Yani bu kişi kilo ver, kilo veriyor tamam. Yalnız kastan da gidiyor, kemikten de gidiyor, elektrolitler de gidiyor, vitaminler de gidiyor. Hepsi birden gidiyor. Proteinler eriyor gidiyor. Kilo veriyor ama kişi azalıyor. Böyle olmamalı. Kilo verecek. Yalnız ödem gidecek ve toksin gidecek. Ve fazla yağlar gidecek. Karaciğer yağları gidecek. Visseral yağlar gidecek. Böyle kilo verecek bu insan. Ama zayıflama iğnesi böyle kilo verdirmiyor. Zayıflama iğnesi her şeyden veriyor insan. Kilo veriyor çünkü azalıyor.
Peki hocam bunu yani bunu kimler kullanmalı?
Kemiği ve kası korumak lazım.
Hiç mi kullanılmamalı?
Bu zayıflama iğneleri eğer endikasyon varsa kullanılmalı.
Mesela?
Yani mesela bir insan morbid obezdir.
Hı hı.
Eğer kısa bir süre içerisinde kırk kilo vermezse hayatını kaybedecek. Artık böbrekler ve kalp ve akciğerler bu kiloyu kaldırmıyor. Örneğin gene bir altmış beş boyunda bir kadının siz diyelim ki yüz kırk kilo olduğunu düşünün.
Hı hı. Hı hı.
yüz yirmi kilo olduğunu düşünün.
Hı hı.
O zaman evet bir endikasyon var tamam. Ama sırf Kendi görüntüsü için iğneyi kesinlikle kullanmaması gerek. Çünkü tıbbi bir endikasyon yok burada. Ona daha faydalı değil ki. Eğer biraz ağırlık çalışsa ve proteinle beslense kilo verecek zaten. Ve giden kilo, şimdi biraz ağırlık çalışsa ve proteinle beslense giden kilo ödemden gidecek ve karaciğer yağlarından gidecek. Göbek çevresindeki dirençli selülitler gidecek.
Hı hı.
Ve bu olması gereken. Ama iğne olursa hepsinden orantılı gidiyor. Bir kısım kemik de kaybediyor.
Hı hı.
Bir kısım çok gerekli kasları da kaybediyor ve çok gerekli bunlar.
Hı hı.
Sağlık için gerekli.
Geri alması da zor değil mi hocam bu kasları?
Ya şimdi şöyle, e, e, psikolojik olarak zor. Yani bir kez iğneyle kilo vermenin rahatlığına giren bir insana ondan sonra tamam şimdi haftada üç gün ağırlık çalış diyemiyoruz.
Sevemiyor onu.
Sevemiyor. Onun bir iğnesi yok mu diyor.
Hmm.
Onun bir hapı yok mu diyor. Hap alayım da kaslarımı koruyayım.
Hmm.
İnsan bu bu yaklaşıma girmemeli işte. Bu yola girmemesi lazım. Bir kere zaten e, şimdi bu kilo verme iğneleri, zayıflama iğneleri öylesine zararlı ki bir kere pankreas iltihabı yapar, pankreatit yapar, görme bozukluğu yapar, üveit bile yapabiliyor.
Üveit nedir hocam?
Yani e, gözün gözün en derin arka tabaka, en derin tabakasında bir iltihap diyeyim ben.
Hı hı.
O şekilde anlatayım şimdi.
Hı hı.
E, göz küresinin kendi içerisinde tabakaları var. Tabakalarından birisinin iltihabı e, ve görme bozukluğu yapar. Pankreas iltihabı yapar. Kimi zaman diyalize bağlanmak derecesine gelmese de böbrek yetmezliği yapar. Ve insanda dalgınlık yanı sıra ikindi zamanları bir, bir düşkünlük hali yapar. Metabolizmayı bozuyor. Eğer endikasyon demek, eğer bir ürünün, bir ilacın faydası zararından fazlaysa kullanılır.
Hı. Kâr zarar hesabı.
Evet. Şimdi eğer bir insan morbid obez değilse o zaman bu iğnenin faydası daha fazla değil. Bu, bu iğnenin zararı daha fazla.
Hı hı.
Öylesine fazla ki şimdi artık ben zayıflama iğnesi kullandım, hiçbir yan etki görmedim ve iyi zayıfladım diyen insanlar aslında normal zayıflama iğnesindeki böylesine büyük zararlar görüldükten sonra adeta sulandırılmış iğne veriliyor onlara.
Hı hı.
Çok çok az miktarda veriliyor. <laughs> O yüzden de o onun zararını görmüyor.
Hmm.
Zararını görmüyor demek o iğne ona bir fayda veriyor, sağlığını koruyor anlamına gelmez. Zararını görmüyor, o kadar bitti. Esasen hiçbir faydası yok. Çünkü dediğim gibi kemikten de kaybediyor ve kastan da kaybediyor.
Çok tehlikeli o zaman hocam.
Çok tehlikeli, çok.
Hmm. Yani
Orantılı zayıflamak çok tehlikelidir.
peki mesela şöyle e, düşünceler de var. Mesela ben bu iğneleri vuruyorum ama işte dediğiniz gibi protein alımıma dikkat ediyorum, sporumu yapıyorum, e, sağlığıma dikkat ediyorum.
Evet. Evet.
Bu sadece benim açlığımı engelliyor.
Evet.
Böyle bir paralellik olabilir mi yoksa bu bir hayal mi?
Prensip olarak büyük bir hata olur.
Hmm.
Prensip olarak büyük bir hata olur. Yani Verdiği zararı karşılayabilecek kadar faydalı işler yapıyor.
Evet.
E, İğnenin verdiği zararı karşılayabilecek kadar faydalı işler yapıyor.
Sadece açlığını engellediği için bunu kullanıyor.
Ha. E tamam iğneyi olma, o faydalı işlere devam et işte.
Zaten o zaman iğne etkisi olacak.
<laughs> Aynen öyle. <laughs> Aynen öyle.
Değil mi?
Evet. Eğer e, açlık süresini kurtarabiliyorsa, en, akşam yemeğiyle sabah kahvaltısı arasında bir on altı saat koyabiliyorsa, doğru yerse ve e, yeterli miktarda sağlıklı yağlar alırsa ve protein alırsa acıkmaz zaten ki.
Doğru yerse. Hmm.
Zaten acıkmaz.
Duygusal yemiyorsa eğer.
Duygusal, evet, ama bu psikolojik bir durum yani. Duygusal yemiyorsa ya, duygusal yemiyorsa.
Evet, değil mi? Fizyolojikten bahsediyoruz.
Duygusal yeme ihtiyacı duyarsa çıksın dışarı yürüsün biraz.
Hmm.
Geçer o.
Geçer değil mi hocam?
Geçer, evet, evet, evet geçer.
Yani harekette bereket var diyorsunuz.
Aynen öyle. Harekette büyük bereket vardır.
Harekette bereket var diyorsunuz.
Evet, büyük bereket.
Ben de aynı şeyi düşünüyorum ama işte bu zayıflama iğneleri özellikle son dönemde ben de şöyle düşünüyorum hocam.
Evet.
İzninizle onu da sormak isterim.
Girmeyin zayıflama iğnesine. Büyük, evet, buyurun.
Girmeyin. Ben de şöyle düşünüyorum hocam. Bir şeyi sevebilmek için hepimiz için geçerli. Bu birbirimizle kurduğumuz ilişkide de öyle. Ee, evet keyif önemli ama orada fayda herhalde büyük bir haz oluyor. Ben e, mesela bir fitness yapıyorum. Biz e, spor yaparken bir ağırlığı, evet kaldıramayacağım bir ağırlık, kırk beş kilo bir elimle ama ben onu denemeye çalışıyorum ya.
Evet. Evet. Evet.
Kasıma diyorum ki bak sen bunu bir gün yapabileceksin.
Evet. Çok güzel.
Yani ben sana bunu yapabileceksin. Bu umudu anlattıktan sonra her gün kırk beş kilo değil ama on kilo, on iki kilo, o, o bir yolculuk.
Evet.
Orayla ilişkilendirdiğimiz zaman ya inanın biz o kiloları da keyifle aldıysak keyifle de verebiliriz.
Keyifle veririz, evet.
Verebiliriz.
Yani zayıflama iğnesi olduktan sonra baskülde kilo verdiğini görmek o iğneden fayda alıyor anlamına gelmez.
Hmm.
İğne zarar veriyor.
Hmm.
Orantılı zayıflıyor bir insan yani. Oran, bu çok tehlikeli bir şey. Yani kemiklerden de gitmesi ve kaslardan da gitmesi. Bu çok tehlikeli bir şey. Orantısız zayıflaması lazım. Yani e, diyelim ki bir insan e, seksen kilodan altmış beş kiloya düşecek.
Hı hı.
seksen kilodan altmış beş kiloya düşerken on beş kilo veriyor ya.
Hı hı.
Bu giden on beş kilonun ödemden, lipödemden ve yağdan gitmesi lazım.
Hı hı.
Ve toksinlerden gitmesi lazım.
Hı hı.
Yanı sıra on beş kilo verirken yaklaşık beş kilo da kas alması lazım.
Hı hı.
E, kastan da artıyor olması lazım. Ve kemik yoğunluğunu arttırması lazım. Bir insan eğer kemik yoğunluğunu arttırırsa, daha e, sağlam kemiklere sahip olursa ve kas hacmini de fizyolojik standartlara yükseltirse, e, o zaman orantısız zayıflar, tamam, ama bu sağlıklı zayıflamaktır işte.
Hı hı. Hı.
Bunun için iğneye ihtiyacı yok.
Evet.
İğne insana her şeyden zayıflatıyor. En korkulu rüyamız olan sarkopeni, bir şu an pandemi gibi şu an ülkemizde sarkopeni, yani kas erimesi.
Hı hı.
E, dikkat ederseniz kırk yaş üstü, kırk yaş ve üstü kadınlar mesela hapşırdıkları zaman bir iki damla idrar kaçırıyorlar.
Evet.
He. Ve yine kırk yaş üstü kadınlar mesela bir çocuğu sevmek için yerden çocuğu kaldırdığında gene bir iki damla idrar kaçırıyor.
Yine idrar kaçırıyor.
Ya da ev temizliği yaparken koltukları çekecek, altını süpürecek ya. Çünkü hamarat insanlar bizim kadınlarımız.
Hı hı. Evet, Anadolu insanı öyle, evet.
Türk kadını hamarat. Çekecek, altını işte kaldırdığında gene bir iki damla idrar kaçırıyor. O yüzden de temizlik yapmadan evvel mesela bir başka bir şey kullanıyor. E, çamaşırın içerisinde bir, bir pet ya da öyle bir şey koyuyor.
Hı hı. Evet.
Ha. İşte bunun aslında bunun olmaması lazım. İşte sarkopeni, yani kas kaybı. İnsanımızda, insanımızda bu kas kaybı öyle bir dereceye geldi ki artık bırakın sadece idrar kaçırmak gibi erkeklerde ve kadınlarda idrar kaçırmak gibi. Çünkü bu pelvik taban kasları da eriyor insanların.
Hı hı.
Halbuki pelvik taban kasları yaşam kalitemizi bizzat birebir etkileyen kaslardır. Pelvik taban kasları da eriyor ve işte bu idrar kaçırma söz konusu ve diğer işte gaz kaçırma gibi.
Hı hı.
Bununla beraber, bununla beraber insanlar mesela tansiyon hastalıklarına, hipertansiyona daha çabuk yakalanıyorlar veya diyabete daha çok yakalanıyorlar veya evet kalp damar hastalıklarına daha fazla yakalanıyorlar.
Hemen de ilaca başvuruyorlar değil mi hocam?
Bu sarkopeni yüzünden, kas kaybı yüzünden kalp damar hastalıkları ülkemizde arttı.
Hı hı.
Kalp yetmezliği ülkemizde arttı. Çünkü gönderdiği kanı geri pompalayacak kadar bacak kası yok.
Bacak çalışmıyor.
Evet.
Ben hep şey düşünüyorum hocam. Beni bu hayatta taşıyan en önemli şey bacak kaslarım.
E, bacak kası, evet.
O yüzden diyorum benim yaşlılığıma ev için yatırım yapıyorsam, para bankaya atıyorsam ben bu kasıma bugün ne yaptım diye soruyorum.
Bacak kası. Aynen öyle.
Ve bunun için çok büyük vakte de gerek yok. İnanın ben yemek yaparken oturuyorum.
Evet.
Herkes artık biliyor squat, lunge, bir sürü hareket var.
Aynen öyle.
Bunun doğru nasıl yapıldığını öğrenin. Bunun için bir spor salonuna bile gitmeye gerek yok. Yemek yaparken hocam karıştırıyorum ya. Bir dakika soğanın pembeleşmesi lazım. Hoş ben artık öyle de yemek yapmıyorum ama hadi bakalım öyle.
Evet.
Kaynama, yumurtanın kaynamasını bekliyorsunuz. beş dakikaya. beş dakika içinde doğru hizalanmayla, doğru hizalanmak çok önemli.
Evet.
Kasını yine çalıştırabilirsin.
Aynen öyle. Ee, tabii bir, bir programı da biz hareketlere veririz.
Ay çok güzel olur hocam.
Tıbbi hareketlere, direnç hareketlerine veririz bir programı.
Onun için gelebilirim de. <laughs> Bulunduğunuz yere gelip seve seve yaparım.
Ya ben çok isterim. Ben çok isterim.
<laughs>
Gerçekten. Hatta beyefendiyle beraber gelin. Yani çok isterim yani.
Geliriz hocam, seve seve geliriz ama ben şunu söylemek istiyorum.
Çok isterim.
Yani iğneyi lütfen çok gerekliyse tabii ki bir hekim e, gözetiminde yapabilirsiniz ama Allah aşkına birinden duyup birinden alıp işte iki iğne kullanayım olur.
Evet. Evet. İşte ben ölçüyü vereyim size. Ölçüyü şu an ben size vereyim. Eğer <clears throat> diyelim ki bir altmış beş boyunda bir kadından bahsedelim. bir altmış beş boyundaki bir kadın eğer seksen beş kiloysa, doksan beş kiloysa iğneye ihtiyacı yok.
Hmm.
bir altmış beş boyunda bir kadın yüz on yüz yirmi kiloysa uyku apnesi varsa, yürürken böyle yanlara esneyerek yürüyor, normal yürüyemiyorsa, kalp yetmezliği bulguları başladıysa o zaman iğneyi düşünebilir. Ama onun dışında, çünkü bu sefer ne oldu?
Hı hı.
İğne gene zararlı, gene zarar veriyor. Fakat bu durumda faydası daha fazla.
Hı hı. Hı.
Çünkü kadın yaşam, yaşam kalitesi kalmadı ve az kalsın Allah korusun vefata doğru gidiyor, ölüme doğru gidiyor.
Hı.
Ha, bu durumda olur. bir altmış beş boyundaki bir kadın yüz on yüz yirmi kiloysa, yüz kırk kiloysa, ama bir altmış beş boyundaki bir kadın seksen beş doksan beş kiloysa sakın iğneye gitme, çünkü zararı fazla.
Sakın ha yapmayın. Evet.
Çünkü kemikten ve kastan da kaybediyor.
Hı hı.
Ee, azalıyor, kadın azalıyor.
Ölümcül bile olabiliyor değil mi hocam?
E, ölümcül de olabiliyor, evet.
Olabiliyor.
Görme, e, organ kayıpları ve organlara verilen hasarlardan başka ölümcül dahi olabiliyor.
Olabiliyor.
<clears throat> Olması gereken burada kadın kendi kaslarını muhafaza edecek. Olması gereken bu.
Yani
Haftada üç gün kırk beş dakika ağırlık çalışacak ya. <laughs> Bir şey değil ya.
Hoca, hocam ben hep şöyle bakıyorum.
<laughs>
Ee, hep e, o size de başında söylemiştim. Bir köye ikinci bir hekim gelecekmiş. Bir köyün e, ileri gelen yaşlılarından bir tanesi demiş ki, aa demiş, demek ki müşteri de çıkacak demiş. Anlamadım. E, bir köye bir hekim yetiyordu. İkinci hekime geliyorsa hastası da olacak demiş. Yani bir şeyi gerçekten tıbbi, evet tıbbi olarak değerlendirmek elbette kıymetli ama seninle uyumunu da araştırmak kişiye ait.
O ihtiyar abi doğru söylemiş. Evet. Evet.
Bir de iğnelerin de maliyeti var değil mi hocam?
Aynen.
Bir de bir de iğne maliyeti var. Çok da pahalı olduğunu duyuyoruz.
Pahalı, pahalı. Ee, iğneye, evet, iğneye bir bütçe ayırıp da iğne oluyorlar.
Hı hı. Ya da başka şeylere.
Ama spor kulübüne gitmiyorlar.
Hı.
Ben bahsettiğimde neden bir spa'ya, artık günümüzde spa deniyor ya, aslında kaynak ya da öyle bir şey denmesi lazım yani.
Hı. Hı.
E, Ya da spor kulübü demek en iyisi.
Hı hı.
Neden bir spor kulübüne gitmiyorsunuz dediğimde e, kimi zaman yorumlarda ve sorularda, seminerlerde, sorularda işte ekonomik nedenlerden deniyor. Ama ülkenin genelinde bakacak olursak on iki yaşından itibaren insanlar sigara içmeye başlıyorlar. on iki yaşında ülkemizde on iki yaşta sigara başlıyor. on beş yaşta alkol başlıyor. Bu ömür boyu devam ediyor. İğnelerin, evet iğne olmak isteyen zaten onun bayağı masrafını veriyor da eğer biz sigara, bir insan sigaraya, alkole, nargile kafelere gidip de ayda üç bin lira, dört bin lira harcayabiliyor ama bin beş yüz lira bir spor kulübüne vermiyor.
Çok.
Niye gitmiyorsun dediğin zaman da ekonomik nedenlerden diyor. <laughs> Bir de eğer üç bin lira, dört bin lira, bazen de beş bin lira zehirlenmek için verebiliyorsak lütfen buradan bin beş yüzünü kesin <laughs> ve onu faydalanmak için verin. Düşkün ihtiyarlıktan koruyun kendinizi. Yaşam kalitenizi arttırın. Rahatlıkla verilebilir.
Çok rahat.
Rahatlıkla verilebilir. Sadece sigarayı keserek insan Bırakın spor kulübüne gitmeyi, kendisi için gerekli olan gıda takviyelerini bile alır. Balık yağıdır, demirdir. Onları da alır yani.
Harikasınız.
Evet.
Aynı zamanda bunları alırken de evde sporunu da yapabilir. Çünkü nefesini kesen sigaradan kurtulduğu için nefesi de açılacaktır.
Yanı sıra evet ev egzersizleri de var. Tabii. Evet. Spor salonuna gidemeyenler mesela çok uzaksa, ekonomik sebep, ha bu sefer girya kullanabilir ama onu da bir gelir, geliriz.
Evde ip, ip atlayabilir hocam.
Girya protokolü var. Türk sporu.
Ay gir ya, onu da öğreneceğiz.
Girya. Ha, girya.
Onu da öğreneceğiz.
Ha.
Çok iyi.
Evde girya çalışabilir. Sporun temeli giryadır çünkü. Evde girya çalışabilir. Evine girya alır ve çalışır. Ya da e, spor salonuna gidemiyor uzaktaysa. Ama ekonomik bir sebep hayır. Bu, bir, bu mazeret olamaz. Bu mazeret olamaz. Çünkü bu insanların hepsi sigara alkol alıyor. Hepsi.
Değil mi?
Hepsi.
Yani ben hep hep
Günde bir paket, bazen iki paket. Sonra diyor ki ben ekonomik sebeplerden gidemiyorum.
bahane. Bahane hocam.
Ya tabii ya, tabii tabii ya.
Bahane.
Evet.
Bahane. Ha şey diyebilirsiniz, onu anlıyorum. Motivasyonumuzu kaybediyoruz. Motiva Ama motivasyonun kaybettiğin yer, kaybolduğun yer değil, tam tersi aradığın yerde bulacaksın.
Aradığın yer, evet.
E, dolayısıyla ben bir sınıfa girdiğinizde biriyle yeni tanıştığınızdaki duyduğunuz heyecanı insanın kendi yapabilirteleriyle yeniden tanıştığında duyacağına inanıyorum.
Evet. dört artı bir kural. Yani dört tane arkadaşın neyse olsun.
Evet.
Şimdi dört tane diyelim ki Haliç'te, örnek veriyorum. Haliç'te dört tane olta balıkçılığı yapan arkadaşın var. Bir süre sonra beşinci sensin. Bir olta alırsın ya.
Sensin.
Dört tane sigara içen arkadaşın var. Beşinci sensin.
Beşinci sen olursun. Olmadı zaten dumanından alırsın.
Ha, dört tane spor kulübüne giden arkadaşın var. Beşinci sensin.
Sen olursun.
O yüzden çevremizi eğer spor kulüplerine giden arkadaşlardan seçersek bir süre sonra evet biz oluyoruz.
Çok daha iyi olur. Ve aynı zamanda o dört tane sigara içen arkadaşın yanından ayrılamıyorsan o da aslında senin, senin ayrılamadığın, yani aslında hayatta en çok uzaklaşmak istediğin bir kişiyle bağlantılıdır.
Evet. Evet. Biz, biz evet, zayıflık. Evet. Evet.
Çünkü insanın bence formatında kendine zarar vermesi diye bir şey yok.
Ya o, şimdi şöyle, evet, psikiyatrik bazı durumlarda insan kendi kendine zarar vermek isteyebiliyor ama bu psikiyatrik bir durum yani.
Olamaz. Evet.
Bunu tedavi etmek lazım.
Burada da hemen terapistlerimiz var, psikiyatrlarımız var.
Evet. Evet, psikiyatristler var.
Mutlaka gitmemiz gerekiyor.
Evet. Evet.
Hocam çok teşekkür ediyorum.
<laughs> Rica ederim.
Yola devam.
Evet.
Yola devam. Yol çok uzun.
Bırakmıyorum. Sizi bırakmıyorum ben.
Çünkü biz, biz yüz metre koşmuyoruz değil mi hocam?
Sizi bırakmıyorum.
Maraton koşuyoruz.
Maraton koşuyoruz, evet.
Ara sıra dinlenebiliriz.
Ara sıra dinlenebiliriz.
Ağaç altında olabilir.
<laughs> Evet.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız.
Siz de varsınız.
Harikasınız.
Sağ olun.
Görüşmek üzere. Ahım şahım sohbetlerde buluşmak üzere.